iki bin üç yılında fırlatılan ilk gözlem uydumuz BİLSAT'la Türkiye uzay serüvenine başladı. Tamamı ülkemizde Türk mühendisler tarafından tasarlanıp üretilen ve iki bin on bir yılında fırlatılan milli gözlem uydumuz RASAT'la Türkiye uydu teknolojisinde söz sahibi bir ülke oldu. Yüksek çözünürlüklü Göktürk iki uydusunu tasarlayıp üreten ve iki bin on iki yılında fırlatan Türkiye, uydu ve uzay teknolojilerinde neler yapabileceğini tüm dünyaya gösterdi. Gözlem uydularını tasarlayıp üreten Türkiye, haberleşme uydularını da milli imkanlarla yurt içinde üretme hedefini gerçekleştirebilecek altyapıya, bilgi birikimine ve yetişmiş insan kaynağına sahiptir. Türkiye'nin ilk yerli haberleşme uydusu TürkSat altı A yerli mühendislik ve tasarımla yapılacaktır. iki bin yirmide uzaya fırlatılması hedeflenen haberleşme uydusunun yapımı, TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü önderliğinde TUSAŞ, ASELSAN, CTECH ve diğer yerli sanayi kuruluşlarının desteğiyle gerçekleştirilecek. Kapsama alanına Avrupa, Asya ve Türkiye'nin gireceği TürkSat altı A yakıtıyla birlikte yaklaşık üç buçuk ton ağırlığında olacak. Uydu, yerden yaklaşık otuz altı bin kilometre yükseklikte kırk iki derece doğu boylamındaki yer sabit yörüngesine yerleştirilecek. Üzerinde dört yedek, toplam yirmi aktarıcının bulunacağı uydunun hizmet ömrü on beş yıl olacak. Uydunun tüm testleri yurt içinde yapılacak. Proje kapsamında uydu üzerinde kullanılacak birçok alt sisteme uzay tarihçesi kazandırılacak ve bu alt sistemler daha sonra geliştirilecek milli haberleşme uydularının altyapısını oluşturacak. TürkSat altı A uydusunun hizmete girmesiyle birlikte yerli ve yabancı televizyon kanallarının sinyal iletimi, mobil iletişim, kara, deniz ve hava araçları arası iletişim, internet, data transferi ve acil durum çağrı servis hizmetleri sunulacaktır. RASAT ve Göktürk iki uydularında kazanılan deneyimle geliştirilen yeni nesil uydu ihtiyaçlarını karşılayacak, yüksek dayanımlı, yüksek performanslı ve güvenirliği çok yüksek bir uydu uçuş bilgisayarı. Ayrıca uçuş yazılımları. Yıldızlara göre uydunun yönelimini belirlemeye yarayan tüm yerli yer gözlem ve haberleşme uydularında kullanılacak Milli Yıldız İzler Modülü.
Güneşe göre uydunun yönelimini belirlemeye yarayan tüm yerli yer gözlem ve haberleşme uydularında kullanılacak ve yurt dışına bağımlılığı ortadan kaldıracak güneş algılayıcı modülü. Uydunun yönelim kontrolünü sağlamaya yarayan tüm yerli yer gözlem ve haberleşme uydularında kullanılacak tepki tekeri. Haberleşme uydularının yüksek güç üretim, dağıtım ve düzenleme ihtiyaçlarını karşılayacak verimli, milli bir güç alt sistemi. Haberleşme uydularının mevzi koruma manevralarını gerçekleştirmeye yarayan yüksek güvenirlikli ve verimli elektrikli itki modülü. Uydunun entegrasyonu ve testlerini gerçekleştirmede kullanılan elektrik yer destek ekipmanları ve mekanik yer destek ekipmanlarıyla yer istasyonunun tasarımı ve yazılımı. TURKSAT altı A haberleşme uydusu TÜBİTAK Uzay Liderliği'nde TÜRKSAT için yapılacaktır. Maliyetlerinin Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, TÜRKSAT ve TÜBİTAK tarafından karşılanacağı bu projeyle haberleşme uydularının milli imkanlarla yapılabilmesi hedefine stratejik destek sağlanacaktır. Bu sayede gözlem ve iletişim uydusunu kendisi tasarlayıp yapan, uydu ve yer istasyonu yazılımlarını kendisi geliştiren güçlü bir Türkiye.